Üçüncü soruya bakalım. According to the conversations above, yukarıdaki sohbetlere göre who is definitely not available at the moment? Şu anda kim kesinlikle mevcut değil diyor. Definitely not. Kesinlikle mevcut değil. Charles konuşuyor sekreterle. Can I speak to Mister Brown please diyor. Bay Brown'la görüşebilir miyim? Sure, he is waiting for your call. Tabii ki sizin görüşmenizi bekliyordu zaten diyor. Yani müsait. Tony ise diyor ki arayan Tony, can I speak to Mister Jordan please? Bay Jordan'la görüşebilir miyim? Just a minute please. Bir dakika lütfen. I'll get him for you. Size bağlıyorum diyor. Hemen iletiyorum diyor. Dolayısıyla müsait. Ted'in konuşmasında ise May I speak to Mister Logan please? Bay Logan'la görüşebilir miyim diyor. Sekreter ise he is in a meeting now. Şu anda bir toplantıda. But he'll call you back after the meeting. Toplantıdan sonra size geri dönüş yapacak diyor. Müsait olmadığını söylüyor. Dördüncüsünde ise could you put me through to Mister Miller please diyor. Put me through yani beni Bay Miller'a bağlar mısınız diyor. Yes, hold on a minute. Lütfen bir dakika bekleyin diyor. Dolayısıyla bu da müsait. Müsait olmayan tek kişi Mister Logan, yani C şıkkı, cevabımız C.